Efendim, Sabri Ülker Vakfı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sabri Ülker Vakfı Yayınları tarafından hazırlanan Anadolu Mutfağımızın Lezzetli ve Sağlıklı Reçeteleri kitabının yazarıyım. Efendim ben Sahrap Soysal, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu mutfağının lezzetli, çok sağlıklı ve şifalı birbirinden güzel yemeklerini bu kanalda bundan sonra sizlerle paylaşacağım. Bugün size yapacağım yemek Adıyaman taraflarından basalla. Klottik de deriz, göce köftesi de deriz. Muhteşem lezzetli bir yemek ve çok besleyici. Çünkü Anadolu mutfağında bulgur ve et, tahıllar ve de bakliyat hep bir arada kullanılır ve bir tabakta bütün besin ögeleri hazırlanmış olarak önünüze sunulur. Önce basalla için, ekşili köfte için köftemizi hazırlayalım. Bunun için şöyle bir su bardağı kadar, dediğim gibi siz ince bulgur da kullanabilirsiniz. Benim böyle simit göce dediğimiz ince inceltilmiş bulgurum vardı, onu kullanıyorum. Yarım su bardağı kadar irmik ilave ediyorum. Siz irmik yerine yine ince bulgur kullanabilirsiniz. Ben farklı malzemelerle daha besleyici yapmaya çalışacağım bu yemeği. Şimdi bunun üzerine şöyle bir su bardağı kadar suyumuzu şöyle aktarıyoruz. Tümünü de koymayalım. Yarım su bardağı kadar yapalım. Böylece bu birazcık daha bulgurumuz e, yumuşayacak ve şişecek. Bu arada iki yüz iki yüz elli gram kadar kıyma kullanacağız. Kıyma Anadolu'da bulgurlu köftelerde genelde kara et dediğimiz çiğ köftede kullanılan çok yağsız et kullanılır. O yüzden dana kıymanızı mümkün olduğunca yağsız kullanın. Şimdi bunu kullanmadan önce birazcık tuzumuzdan ilave edelim. Ben tuzcu başı, gördüğünüz gibi tuzu çok kullanıyorum. Kimyon olağanüstü lezzetli bir baharat. Kimyonsuz hiç çıkmam yani. Ee, onun dışında karabiber çok yakışır. Bu harcın içine çok katmazlar ama ben böyle birazcık da kırmızı toz biberden ilave ediyorum. Bazen salça da koyarlar ama hiç gerek yok. Bu bir sulu değil ama katı bir çorba kıvamı olacağı için hiç salça buna ilave etmiyorum. Çünkü bunun e, çorbasına zaten salça koyacağım. Şimdi önce baharatlarla gördüğünüz gibi suyla ıslattığımız irmik ve de bulgur kepeğini, simit ya da göceyi karıştırdık. Şimdi bunun üzerine artık Etimizi ilave edebiliriz. Bunlarla misket şeklinde böyle fındık kadar köfteler yoğuracağız. Harcımızı bir güzel yoğurmamız lazım. Eğer isterseniz ben burada bir blenderda hazır ettim. Hani derler ya, alet işler el övünür. Siz de isterseniz bu harcı böyle bir robotta çekebilirsiniz. Yoksa e, çok uzun süre yoğurmak ve iyice macun haline gelinceye kadar, bunları özleşinceye kadar yoğurmak lazım. Şimdi köftemizi iyice yoğuralım. Şimdi bunun içine şöyle ufak bir soğanı incecik doğrayıp katabiliriz. Rendelerseniz de daha rahat yoğurabilirsiniz. Bir adet gördüğünüz gibi yumurta köfteyi tutsun, pişerken dağılmasın diye bir de adet üzere un ilave ediyoruz. İki kaşık kadar un koyalım. Yetmezse tekrar ilave ederiz. Şimdi tekrar harcımızı yoğuruyoruz. Efendim ellerimizi iyice yıkadıktan sonra şöyle bir kaseye soğuk su koyuyoruz. Hamurun şöyle e, macun kıvamına kadar gelmesi çok önemli. O yüzden bir beş on dakika iyice yoğurmak lazım. Elimizi suya batırdık. Hamurdan şöyle bir parça aldık. Sanki köfte yapar gibi. Sonra bunu ince uzun e, uzattık. Sonra fındık kadar parçalar aldık. Şöyle yuvarladık ve gördüğünüz gibi unla kapladığımız bir tepsinin içine döküyoruz. Tabii ki ben e, <laughs> Adıyamanlar gibi ya da Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu kadar ince köfte dökemiyorum. Onlar köfte dökmek derler. Müthiş güzel yaparlar. Çok incecik olur. Hatta bu iş e, bütün mahallenin hanımları bir araya gelir ve birlikte imece usulü yaparlar. Anadolu'nun en güzel yemek geleneklerinden birisi budur zaten. Ben biraz Karadeniz kızı olarak iri dökebilirim ama ben bunu daha ince dökecek hanımlar olduğunu biliyorum. Şimdi hamurla ince incecik dökeceğimiz köftelerimizi gördüğünüz gibi bu unlu tepsiye aktarıyoruz. Efendim ekşili köfte Basalla'nın son köftesi de hazır. Birazcık bir Karadeniz kızı olarak hafif iri yaptım. Daha küçük dökmek lazım. Ben sanki sulu köfte yapar gibi yaptım ama daha minik minik böyle finduk kadar dökmeye çalışın siz. Unladım çünkü yapışıyor birbirine. Hem de unlayıp böyle sallarsanız birbirine yapışmaz. Bir de unlamak yemeğe de bir kıvam veriyor. Ben çok severim o unlu kıvamını bu bulgur köftelerinin. Şimdi bu arada tenceremizin altını yakalım. Ee, Yaklaşık bir üç yüz dört yüz gram kadar çok yağlı olmayan, Anadolu'da çok yağlı koyun eti de kullanılır ama ben çok yağlı olmayan kuzu etini tercih ettim. Kuzu etini de mümkün olduğunca kuşbaşı eti böyle minik sotelik doğrattırın. Hem pişmesi kolay olur hem çok çabuk yemeğiniz ortaya çıkar. Şimdi önce eti kavurmaya başlayalım. Bu arada zeytinyağımızdan ilave edelim. iki üç kaşık kadar. Bir e, katı kıvamlı çorba gibi düşünün. E, bir yemek yapıyoruz. Efendim etlerimiz gördüğünüz gibi yedi sekiz dakika hafifçe kahverengileşti. Kuzu eti çok çabuk pişiyor. Dana eti sert ve zor pişiyor. O yüzden kuzu etini böyle minik minik doğratırsanız sizin işinize daha çok. Yani biz buna sotelik diyoruz. Şimdi bunun üzerine soğanı, tabii ki bu çok gibi görünüyor ama ben soğanı o kadar çok severim ki yemekte. Bence soğan yemeğin kraliçesi. Ve sarımsağa da prenses diyorum ben. Şöyle bir iri soğanı incecik doğradıktan sonra tekrar etlerle birlikte etler suyunu verdi ve çekti. Ondan sonra soğanı ilave ettim. Şimdi birazcık da Anadolu yemeği olduğu için tereyağı çok önemli. Şöyle elli gram kadar tereyağından katıyoruz. iki üç kaşık da zeytinyağı katmıştık. Tekrar kavuralım. beş dakika yeterli. Ondan sonra suyunu ilave edeceğiz. Şimdi efendim buna salça katılıyor. Katılmayabilir de, beyaz yüzlü de olabilir ama salça tabii çok olmamak kaydıyla Anadolu yemeklerine çok yakışıyor. Bu muhteşem bir baş biber salçası, üstelik tatlı. Antakya'dan getirdim bunu. Bu salçaya bayılıyorum. Sadece renk değil, inanılmaz da lezzet veriyor. Şimdi salçamızı da ilave ettik. Kavuruyoruz. Bu arada sıra geldi e, baharatlara. Yine kimyon. Kimyonu çok severim. Elbette ki karabiber. Karabiber çok yakışır. Şöyle bir de bir de ben mutlaka yemeklerime artık zerdeçal da katıyorum. Siz de bu bağışıklık sistemini özellikle güçlendiren, tüm dünyada çok popüler olan zerdeçaldan mutlaka kullanın. Hafif rengini sarartır, çok da hoş bir sarı renk katar ama taze çekilmiş zerdeçal, ondan muhakkak kullanın. Zerdeçalı da ilave ettik. Tuzu katmıyoruz, eti sertleştirir diye tuz en sonda ilave edilecek. Şimdi bunun üzerine bir buçuk litre kadar suyumuz vardı. Kaynamış sıcak su, onu ilave edeceğiz. Sonra yemek kaynamaya başlayacak suyu, sonra da köftelerimizi katacağız.
Artık çorba suyu dediğimiz suyumuz kaynamaya başladı. Etler de zaten iyice yumuşadı. Şimdi bunun içine bulgur köftelerimizi atacağız. Kaynayan suyun içine ilave ediyoruz. Şöyle ufak ufak dökmeye başlayalım. Sadece bulgur değil biliyorsunuz, bulgur ve kıymayı karıştırarak yaptık. Ama sadece bulgurla da yapabilirsiniz ya da simitle, göceyle de. Bu çok besleyici ve lezzetli bir yemek. Şimdi çok karıştırmadan şöyle bulgur köftelerini hafif kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi artık bulgur köftelerimiz de kaynamaya başladı. Sıra geldi nohuta. Nohut biliyorsunuz lif oranı çok yüksek. Magnezyumu oranı çok yüksek mineral olarak. Kemik ve sinir sistemi için çok faydalı. Kolesterolü düşürüyor. O yüzden yemeklere sık sık nohut ilave etme geleneği Anadolu'da çok var. Ben de sık sık nohutu katarım yemeklerime. Bu arada bulgurun da lif oranı çok yüksek, B vitamini kompleksleri var. Bulgur da muhteşem bir bakliyat değil, tahıl olarak kullanıyoruz onu da. Bulgur da çok faydalı. Şimdi şöyle tekrar bir karıştıralım. Etimiz var minik minik, e, köftelerimiz var ve nohutlarımız var. Şimdi sıra geldi artık buna ekşiyi ilave etmeye. Çok senelerdir duyuyorsunuz artık antioksidan, yani vücuttaki toks-, vücutta oluşan toksinlerle savaşan bir antioksidan özelliği olan yiyecekler var. Şimdi efendim bu sumak ekşisi, bu nar ekşisi. Şimdi birbirlerine çok benzerler. Nar ekşisi daha mayhoş bir tattadır. Ama sumak ekşisi tamamen böyle keskin bir limon tadına sahiptir. O yüzden şöyle bir kaşık kadar her ikisinden kullanacağım. Sumak ekşisi Kahramanmaraş'tan geldi. Nar ekşim de efendim Antakya'dan geldi. Bir kaşık nar ekşisi, bir kaşık sumak ekşisi ilave ettik. Tekrar karıştırıyoruz. Eğer bu ekşileri bulamazsanız bir büyük limonun suyunu ekleyebilirsiniz. Ama yemek piştikten sonra. Efendim gördüğünüz gibi bir yarım saat kırk beş dakikada yemeğimiz pişti. Mis gibi kokular stüdyo mutfağımıza yayıldı. Köftelerimiz dağılmadı. Unladık çünkü. Şimdi en son aşamada. Genelde biz hani sarımsağı çok önceden döveriz ya. Anadolu yemeklerinde son aşamada sarımsağın tadı gitmesin diye döverek içine atarlar. Sarımsaksız da yapabilirsiniz ama sarımsak muhteşem bir lezzet katıyor. Şimdi son aşamada dövülmüş sarımsağımızı ilave edelim yemeğimize.
Tadına lezzet katacaktır. Sonra bir de tabii ki kuru nane. Bunu e, nohut ilave ederek biz yaptık. Ama isterseniz buna e, kırmızı mercimek, yeşil mercimek de ilave edebilirsiniz. Bu şahane bir öğün yemeği. Bunun yanına tabii ki Anadolu lavaşları, bulgur pilavları, pirinç pilavı da olabilir veya siz bir salata da yapabilirsiniz. Müthiş bir yemek oldu. Şöyle dolduralım. Mis gibi de koktu. Altını kapatalım ve yemeğimizi dinlenmeye bırakalım. Efendim, bu yemeğin püf noktasını ve daha da fazlasını Anadolu Mutfağı'nın lezzetli ve sağlıklı reçeteleri kitabımızda bulabilirsiniz. E, bu arada da e, videomuzu izlemeyi, beni likelamayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Her gününüz birbirinizden güzel geçsin. Çok sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın diyorum.